Merhaba arkadaşlar.
Bekle. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Omar ile birlikte Granny Multiplayer oynayacağız. Neden başka oyuna girdim? Ben işte oda kurdum. Şu an kilidini açacağım odanın lav yaptım, bulursun.
Tamam. Ömer gel. Ah, tamam.
Ay!
Ya!
Başkasına girdim.
Hay ben senin var ya. Bu nasıl oyun abi ya?
<laughs> Herkes giriyor şu an okul çıkışı olduğu için.
Abi.
Gölgeni. <laughs> Tamam ya.
Abi girilmiyor.
Dur, odayı kilitledim. Ha, kilitlememişim odayı.
Neredesin aga?
Ay, birisi girdi ve birisi çıktı ve bir Ömer girdi.
Aha.
Girdin Ömer. Ömer. Ay ay ay.
Heh tamam.
Hah, girdik. Tamam, şimdi giriyorum. Ay ama lava olmasın.
Selam kanka yazmış Ömer.
Lava olmasın.
Ya klasik yap.
Optimos.
Tam şu an klasik.
Tamam. Giriyorum.
Gir.
Bir kişi daha var. İnşallah o ölür de çıkar oyundan ya ikimiz birlikte.
Arkadaşlar o bir kişiyi siz saymayın. O bir kişiyi siz saymayın.
Evet. Ah, biz ölürsek o ölmeyecek.
Evet.
Ay çok güzel. Abi biz hayalet, yeni güncelleme gelmiş. Öldükten sonra hayalet olup her duvarların içinden geçebiliyorsun.
Oha lan.
Çok güzel oğlum. Vallahi diyorum, yemin ederim.
Abi kaç gündür oynamıyorum buraya.
Seleme kanka.
O kim lan?
Ömer girmiş lan. Bir tane de Ömer var.
Oh my god. Aa biri benim yanımda durdu.
Sus kanka. KNK. Kalktık mı?
Sen yanımda değilsin.
Kalktım. Gidiyorum.
Bekle dur, ışığı açacağım.
Araba parçası, silah parçası, her şey. Oğlum insan bir çekmeceleri açar ya. Kan çıktı lan.
Neredesin Furkan?
Adam çıktı.
Yo çıkmadı.
Çıktı mal.
Mal mısın burada?
Mal çıktı.
Şu an hareket ediyor mal.
Bakayım. FFSS ha. O değilmiş, tamam. Şimdi ses gelmeden hemen parlaklığımı açıyorum arkadaşlar. Şu odadan şey çıkabilir.
Şurada bir şey var.
Tamam.
Aldım.
Ya ne o? Bırak. Bana ver. Aa bırak. Ha. Hii, alma lütfen.
Aldım.
Tamam gel. Çok kişi var. Gel.
Neredesin oğlum?
Çıktım ben oradan. Granny gelecek.
Arkandayım, garaja gidiyoruz değil mi şu an?
Ay Granny geliyor.
Hani lan?
Granny.
Yalancı.
Mal Granny geliyor ya.
Ya bir git ya.
Sen gör. Oradaydı. Yemin ederim oradaydı. Gördüm lan.
Dur bekle.
Ver onu bana. Elindekini ver.
Ses yaptım.
Elindekini ver. Aa, sen bu değil misin?
Abi benim sesim açık değilmiş.
Aha. Ya ben senin kanka değil miyim? Ne alaka? Kimsin sen?
Lan çıksana şuradan.
Sen yazıyorsun değil mi?
Mal mısın? Ne yazması?
Sen yazıyorsun.
Lan ben yazmıyorum.
Adın ne senin? Hadi bakayım.
Benim Ömer ama bunu ben yazmıyorum.
Yaz bir şey yaz.
Hem benimki mavi mi ki?
Ah!
Abi ben değilim ya.
Ah! Ah!
Bekle. Şu an ben bir şey yazmıyorum.
Granny nerede Granny? Aa, dur burada ses yapacağım oğlum, ben niye burada ses yapmıyorum? Şimdi. Aha, araba parçası buldum. Arabadan kaçıyoruz, tamam mı?
Çıksana şuradan.
Sen tünelde misin? Ses yapma, ben oraya geliyorum. İnşallah Granny orada değildir. Granny orada mı?
Yo.
Tamam. Ay, ses yaptım, burada da hiçbir şey yok. Oğlum bir kere şuradan bir şey. Aha. Şey çıktı lan, göz ilacı. Kör eden ilaç.
Ses yaptım.
Ya burada değildir. Yapma ses. Neredesin?
Şaka yaptım. Ya mal mısın? Garaja gidiyorum.
Oğlum lan. Ay, gerçekten malsın ya.
Yo, garaja gitmiyorum.
Ya benim yanıma geldi. Ben de senin yanına geliyordum. Teddy burada, Teddy.
Ya buradayım.
Ben de bu kim diyorum. Dur bir orada. Orada bir dur. Şimdi arkadaşlar ben nerede Granny? Yukarı mı çıktı, aşağı mı indi?
Bilmiyorum oğlum.
Geliyorum, neyse oraya geliyorum.
Sen yukarıdan mı geleceksin?
Ay inşallah aşağı inmemiştir. Ha tamam. Bırak onu bir. Sen bunu al. Ben bunu alacağım. Oradan hammer çıkabilir. Çıktı Ömer. Oo sen değilmişsin.
Çıktım.
Sen misin lan yoksa? Yok sen değilsin.
Yo.
Şimdi Granny oraya gideceği için ben de buradan bahçeye gideceğim.
Geliyorum senin yanına.
Sen de gelme sen. Ben ses...
Arkandayım şu an.
Tamam gel bahçeye gideceğiz. Şu mutfağı da açarız. Burada inşallah hammer çıkar. Hammer çıkmazsa çok üzülürüm.
E ben
Kaktüs de çıkabilir ama. Şimdi bunu takalım. İnşallah hammer adam zor çıkar ya.
şey çıkar inşallah. Balta mıydı o? Neydi? Çekiç gibi.
Hammer, hammer, çekil, çekil. Hammer adam zor.
Bunu atayım mı içine?
Hammer çıksın lütfen. Bu ne ya?
Ya oğlum bu ne lan? Terazi mi lan bu?
O zaman hammer başka bir yerde. Bu ne? Aa, araba parçası.
Lan F5 o.
Granny geliyor.
Aa! <laughs> Furkan! Furkan!
Oy.
Aa, Furkan ben gelemedim.
Mal.
Öldürdü beni. Ay.
Ay Granny buraya gel. Ölmek istiyorum.
Aa geri doğdum.
İşte o hayalet. Her şeyin içinden geçebiliyorum. Granny gelsene.
Dur bakayım Granny'nin nerede olduğunu.
Granny. Ya oğlum.
Geldi. Geldi geldi.
Ha, ya Granny. Granny neredesin?
Lan.
Ne oldu?
Mal ya, bir anda önüme çıktı, korktum.
Şimdi ya oğlum ya ne güzel araba parçasını bulmuştum ya. Batarya da vardı orada, tamam mı? Şimdi ay videodayız. Şimdi ben hemen o batarya ay şey araba parçasını alacağım. Sen de garaja giderken öyle batarya var ya, onu alacaksın.
Furkan. Bir de tersteymiş. <laughs>
Aa, anahtar buldum ama bu ne anahtarı bilmiyorum.
Aga ben neredeyim?
Şimdi ben Granny'nin olduğu mutfağa gideceğim.
Mutfakta mısın?
Yok, mutfağa gideceğim. Gidiyorum şu an.
Ben mutfaktayım.
Ses yapacak bir eşya var lazım bana ya.
Şimdi bir ah dur.
Gelsene mutfağa.
Ya dur oğlum, Granny orada mı?
Yo.
Nerede Granny?
Bilmiyorum ki.
Dur buraya ses yapayım, oraya git.
Neredesin aga?
Dur oğlum dur. Ses yapma sen. İyi ki bir ses yapmadım.
Ben yatağın altına girdim.
Tamam. Ya sen altındaysan üst kattasın. Niye o zaman bana mutfak diyorsun?
Ben mutfaktaydım.
Gel mutfağa gidiyoruz. İşte.
Geliyorum.
Ay lütfen videoda olma.
Geleyim mutfağa.
Granny. Aha buradasın. <gasps> Ben nasıl geçeceğim? Zil var. Diğer taraftan dolan. Diğer taraftan dolan. Aha kitap. Gel.
Abi sen mutfakta değilsin.
Mal niye bir şey düşürdün? Ha araba parçası. Mutfağa bak. Oğlum Granny gelecek. Gelin masanın altına girelim.
Ben buradayım.
Neredesin?
Bak. Bir bak.
Evet.
Yine aynı yerdeyim.
Yani nereye girdin? Her şey, her işim. Arkadaşlar eşyalar çok güzel yerde bu arada.
Bekle, buraya ses yapıyorum.
Kitap da burada. Kitabı alalım. O Granny'nin annesini şey yapalım.
Ses yaptım.
Tamam oraya gitsin.
Geliyor şimdi buraya. Aa geldi. <gasps> Öldüm.
Nasıl öleceksin oradayken?
Şaka şaka.
Olamaz. Şimdi ben mutfağa bakayım hemen.
Geri kaldığı da geri devireceğim.
Hemen mutfağa. Aha karpuz.
Oyalayacağım bunu ben. Tamam mı?
Nerede? Granny orada mı şu an?
Evet oyalayacağım.
Ya ben oraya geleceğim.
Tamam.
Gelecektim neyse. Karpuzun içinden çıkan daha önemli.
Şimdi oyalıyorum.
Ay Granny.
Aa! Ses yaptım, buraya geliyor, tamam. Yo buraya gelmiyor.
Ses yap hadi, ses yap.
Yaptığım gelmiyor buraya. Demiri devirdim, gelmiyor buraya.
Beni görüyormuş çok mu ya? Ay hemen bahçeye gideyim.
I see you ne demek lan?
Benim bahçeye gittiğini görürse ben
Tam I see you ne demek?
seni görebiliyorum.
<laughs>
Şimdi Granny. Git artık. Git Granny git.
Geçsene mal gibi.
Of nereye gidiyorsun? Ses yap sen de. Gelsin çok yap ama.
Yapıyorum ama gel.
Bayağı yap. Ma niye bahçeye çıkıyorsun? Ma niye Ah tamam geliyor geliyor.
Bahçeye çıkmadım. Sen öldün mü?
Geliyor. Yo kapından kapı.
Öldün mü sen?
Yok lan. Senin yanına geliyor şu an. Ben de. Şimdi oradan.
Hani gelmiyor. Aa geldi, tamam.
Geliyor mal.
Oyalayacağım bunu, sen kaçarsın. Bir şeyler falan yaparsın.
Gidiyor mu şu an?
Yok. Merdivende duruyor.
Tamam şu an benim sesime gelecek diye umuyorum.
Merdivende duruyor. Aa gidiyor.
Oğlum. Lan bu ne harbi ya? Bu ne? Kırmızı anahtar.
Abi sen neredesin?
Geliyorum.
Gel benim yanıma. Aa burada bir şey var.
Mal geliyorum ya.
Bir şey var burada.
Sen orada bekle. He. Hiçbir şey.
Ana Granny'nin resim parçasını buldum.
Aa batarya tamam.
Granny'nin resim parçasını buldum.
Kanka o hiçbir şey yaramıyor vallahi.
Atıyorum.
Yani onu bir bok yapamazsın.
Ses yaptım.
Ay ses yaptım.
<laughs> Aa Granny burada, Granny burada.
Tamam ben burada zaten burada saklanma yeri var.
Granny ben senin tipini... Aa garaja gidiyor.
Şurada kalsın abicim. İçinde
Garaja gidiyor Furkan.
Tamam videoda değilmiş.
Gidiyor, ses yap lütfen Allah'ım.
Arkadaşlar 50 like gelirse bunun Grand Pass'ını oynayacağız.
Ha, 50 like gelecek aynen.
Yani gelirse diyorum.
Kanka videomuz da çok uzun olmasın ya. 8 dakika ne abi ya?
Abi ne 8 dakikası lan, 9.30.
Benim 8:51. 8:58.
Benimki 9.
15 dakikaya geçmeyecek ha. 15 dakika geçerse şey kanal doğrulan. Nereye gidiyor şu an? Ben buradayım.
Şu an mutfağa doğru gidiyor. Herhalde.
Mutfağa doğru gidiyor herhalde.
Lan neredesin sen?
Buradayım.
Aa gel.
Gel.
Aa o karpuz ne lan?
Gel gel hadi.
Karpuz ne?
Karpuz mu var elinde?
Evet.
Ne alaka?
Vallahi karpuz var.
Yok oğlum ya. Tamam neyse. Bak olmuş olabilir. Şimdi biz oradan ses yaptığımız için Granny oraya gidecek. Biz de mutfaktaki araba parçasını alıp arabaya takacağız.
Abi göremiyorum tableti.
Çok güneş geliyor çünkü senin ekran kalitesi nereye gitti?
Evet yansıyor.
Kanka sen yukarı çık.
Yukarıdayım zaten mal.
Hayır, en yukarı yani en yukarı çık.
Ama buradan
Orada ses yap.
düşersem görürsün ama.
Hayır, oradan düşme.
En yukarı nereden çıkılıyordu lan?
En yukarı şuradan işte ya. Mal Granny nerede ya?
Tam vazoyu devirdim. Vazoyu devirdim.
Ses niye yaptın?
Vazoyu devirdim. Geliyor şimdi buraya, bekle gelecek.
O ne lan? Ha dayı bana gidecek. Artık kurtulamayacağım.
Geldi.
Bug'a girdi la.
Geldi.
Ay oradan çıkamam ha sen.
Niye?
Bug'a girdi çünkü hep oraya ses.
Sen gel de o zaman yakın.
Granny neredesin?
Evet tamam gidiyor. Lan lan çık.
Oğlum nerede?
Sakın gelme sakın. Granny çıktı odadan şu an.
Çıktı mı? Nerede oğlum?
Lan aha çıktı.
Çıktıysa ben de yan odadayım. Nereden gidebilirim?
Şu an bak burada.
Ha, o zaman gidiyor. Tamam.
Şu an mutfağa mı giriyor lan o?
10 dakika oldu. 38. Ben videoyu durdurdum.
Kapan yerleşti bir de şerefsiz.
Sana göz. Yap.
Tamam.
Abla acıyor musun? Buydu şerefsiz.
Geliyorum Furkan.
Yukarı çıkma. Lütfen yukarı çıkma. Yukarı çıkma.
Hayır ben. Hayır.
Çıkma yukarı işte. Çıkma. Bana giriyorsun ya.
Geldi benim odaya geldi yine Allah'ın cezası. Tam çıktı.
Ya benim yanıma geliyor işte ya. Granny ben ne yapayım seni şimdi? Ne yapayım? Ses yap sen de ya. Orada durup durup duruyorsun ya. Bir yerlere git. Mutfağa git. O ana.
Ben başka yerdeyim mal.
Mutfağa git şu an bak. Mutfağa git. Şu an benim yanımda.
Tam devirdim.
Mutfağa git, orada devirme.
Devirdim devirdim.
Şu an git mutfağa. Bir mutfağa git diyorum sana.
Gelecek şimdi buraya mal.
Benim yanımda şu an. Ben giderse sana haber vereceğim. Şu an ben çok ses yapıyorum. Mutfağa git. Orada uzun bir demir var. Onu al.
Mutfak nerede?
Mal ya. Sağa döneceksin.
Sağa döneceksin.
He tamam. Tamam burada demin.
Geliyor şu an herhalde. Aha gel, bana geldi.
Tam bu mu? Bu mu? Aldım.
Evet o. Şimdi sen bahçeye gir. Oradan tünelden git. Ben de oraya geleceğim.
Sen?
Sonra sen ses yapacaksın, tamam mı? Girdin mi oraya?
Tünel nerede?
Tünel o evin içinde. Ses yap ya da sen. Zil sesi yap.
Ses yapamam.
Onu bırak at. Ha şu an gidiyor.
Şu an tünelin buradayım.
Tamam tünelin içine gir.
Şu an buradayım.
Tünelin içine gir.
Tamam sen gel, seni bekliyorum.
Ben gelemem.
Örümcek var çünkü burada.
Ay dur. Şu an ben tuvalete atlasam atlayabilirim değil mi?
Hayır. Atlayamazsın ki.
Geliyor. Oha geliyor. Bir dakika. Hadi Granny, hadi Granny.
Hayır ben seni.
Ay hadi Granny diyorum hadi. Çok yavaş kalkıyor ya.
Arkandan gelecek.
Oh my god. Yok gelmiyor. Ben de geliyorum senin yanına.
Hadi gel aga maga.
Aga maga. <laughs> Ay hemen şu oyunu bitirelim.
Ses yapayım mı?
Part 2 mi yapsak? Biz bu oyunu bitiremeyiz ha. Bu arada. Şimdi ha sen bahçenin videoyu bitirelim arkadaşlar.
Hatta 2 dakika sonra yaparım.
Geliyorum senin yanına. Şu an ses yaptık.
Gel.
Granny oraya gelecek. Gel. Ver onu bana. At onu.
Senin elinde karpuz var baksana.
<laughs> Ay tövbe estağfurullah. Bug'a girmişim. Şimdi. Granny burada. Granny burada.
Allah!
<laughs> Dur ben oradan ses yapayım, giderse bana söyle.
Ay ay. Gitti gidiyor şu an.
Geliyor mu? Gidiyor mu geliyor mu?
Gelmiyor gitmiyor da. Gelmiyor da gitmiyor da.
Nerede şu an? Orada. Orada orada gel, çıkma ya.
Tam çıktı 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 yukarı çıktı.
Of. Görecek seni şimdi. Şimdi hemen aha. Durdu işte bak şüphe. Aa, kapan koydum ha. Haydi kapan da doldur istersen. Hemen hızlıca gitmem lazım. Sen gelme. Bir